Abi ekran. Ekran. Artı kırk beş eksi kırk beş abi. Artı kırk beş eksi kırk beş. Hijyene önem verenler. Şimdi başlayalım. Bir dakika bir duralım. Kıyamet. Erkek adam çar bombası. Bekleyin abi. Bahisleri veriyoruz arkadaşlar. Durun, bahisler geliyor. Arkadaşlar bahisler açık. Baylar bahisler açık. Artı kırk beş gün hayatta kalır. Eksi kırk beş gün geberir. üç kere loot yapma hakkım var. Kör bahis baylar. İlk bahis kör. Ne bulduğumu ne bulacağımı bilmeden giriyorsunuz. Erkek adam bahisi. Taşa vuracaksın gireceksin kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanınız bol olsun. Buyurun. Artı kırk beş yaşar. Eksi kırk beş ölür. Vur baba. Orana bak amına koyayım. Artı kırk beş yüzde seksen yedi baylar. Küfür yok. Küfür etmeyin oğlum. Küfür yapmayın artık. Ne olur küfür yok. Ne olur etmeyin şu küfrü. Etmeyin lan. Güzel. Bahisler akıyor. Kapanacak, kapanacak. Birazdan kapanacak. Kör bahis bu. Delikanlı gibi yapın bu bahsi. beş oran var kardeşim. Oran önemli değil. Ben olsam azıcık şeye girerim. Bak. Azıcık ötekine girerim. Belki kazanırsa katlar sekize dokuza amına koyayım. V P N lazım basmak için. Okey, bahisi kapatalım baylar. Küfür yok. Bahisi kapatalım. Küfür yok. Bahisler geldiyse giriyoruz abi. üç hakkım var. üç kere toplama hakkım var arkadaşlar. üç kere toplama hakkım var. Bismillahirrahmanirrahim. üç kere reset yani. Beğenmezsek. Başlayalım. Dünya ile iletişim halinde ol. Dünyanın sonu geldikten sonra bile. Wow. Hadi bakalım. Hadi. Mucit bu. Uh. Tamam. Medkit'le başladım abi. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Güzel. Utility topluyorum ilk başta. Hemen karımı, çocuğumu. Bu arada erkek adam bütün ailesini kurtarır. Onu da söyleyeyim. Karımı, çocuğumu.
Kızımı. Tamam, çok da vaktim var. Sıkıntı yok. Bu arada bitirdik bile bu oyunu biz ya. Şöyle suyu alalım. Bunu alalım. Baltayı almak isterim. Baltayı alamıyorum. No dedi. Tamam. Bunu aldık. Harita lazım bize. Bize harita lazım. Arif Bey bırakmayın bizi. Bizi bırakmayın Arif Bey. Şu çantayı da alalım. Kil alamadık mı? Ananı sikeyim. Hayde yemek yok, su yok yahu. Hayır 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 hayır. Bir kere bir kere. Yaşıyor bence. Bence ölmedi amına koyayım. Dur. Durun arkadaşlar, üç deneme hakkım var. İlki gitti. <laughs> İlki gitti. Oğlum üç deneme kaldı iki arkadaşlar. Tamam mı? Durun abi. Ama bunu biz anlaştık baylar. Biz bunu anlaştık. Dedik ki size iki üç deneme hakkımız var başlangıca. Ve tüm aileyi de alacağım, o zorunlu bu arada. Küfür etmeyin oğlum. Küfür etmeyin de heyecan da yapmayın amına koyayım. Bismillah. Çocuğu aldım. Şimdi geçen sefer yemekte çok büyük sıkıntılar çektik. A tamam. Kız burada. E bu da burada. E bu da burada. Daha iyi atamaz. Ne oldu amına koyayım? Kırıldı her şey. Yok oldu ya. Tamam, radyomuz var. Kız zaten burada. Keyfe kader amına koyayım. Tamam topla abi. Tüfek topla. Oo, bir ke. Çanta ver. Olmuyor mu? Kilit ver. Tamam. Checkers ver. Utility topluyoruz. Güzel. Boy Scout burada. Boy Scout'a koşuyoruz. Şunu bir alalım giderken. Şunu bir alalım. Allah'ım yetiştirecek mi? Bunu da yetiştiremezsek zaten iyi yapamayız amına koyayım biz bu sporu. Heh, şunu al. Tamam. Şimdi bu. Heh, bu. Burayı komple. Ne varsa alın kardeşim. Ne varsa. Heh, mucit bu. Kızı da al. Kızı da al. Feneri de al. Alsana feneri. Of, bunun da orada. Okey. Şimdi bir bakalım. Baylar. Şimdi bir bakalım işte. Çakmak rica edebilir miyim?
Beni nasıl geçersin?
Hah. Arkadaşlar selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Ne diyorsunuz?
Oo, Eren'im Aktanül İslam'ım. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş. Erenül Aktanül İslam. Kesesine bereket. Abone de olmuş amına. Babi'den S A. Güvenimiz tam Sedoyon kava. Ne diyorsunuz? Reset mi? Her türlü utility var ama amına koyayım bak. Su hiç yok. İki su yeter bak. Devam oğlum bak. Bence host geldi, host geldi. Bir selamlaşalım, chat'i açalım. Agalara bir selamını verin oğlum. İletin o selamı. Agaların selamını verin abi. Ha, verin abi. Ve aleyküm selam, esselam. Hoş geldiniz. Bak. Bizim ayı kız bir loot yapar bu arada. Şimdi biz bir Timi Baba'yı göndeririz. Başlıyoruz bu arada. Timi Baba'yı göndeririz, o olur. Eyvallah. Doktor Baray, e, Sonax, Vençel Batori hoş geldiniz. Kesenize bereket. Şimdi ilk gün bunlara bir şey vermiyoruz. Beşinci gün su, yedinci gün yemek. Devam. Bismillahirrahmanirrahim. Bahisler açıldı, kapandı bile çoktan. Lord of the Cookies eyvallah. Kesene bereket. Aç susuz yok zaten. İlk günden Timi abimizi biz bir dışarı yollayalım. Burada çok fazla boş alan yok. Her şeyin kokusunu alabiliyoruz. Duvarlardaki tuğlalardan birini gevşetip arkasında bir delik gördüğümüzde bayılacak gibi olduk. Sorun delikten gelen kokudaydı, leş gibiydi. Bu kokunun kaynağını araştırıp sorunu gidersek mi? Yapma. Bence de bu arada. Bu, bu hayra alamet bir şey değildi bu ya. Ben hatırlıyorum. Hayır, istemiyoruz abi. Bakma. Koklama. Şöyle bacağımızı da uzatalım. Keyfi keko oynayalım şu oyunu. Bak. Ne kodumum. Mert beşinci ayın kutlu olsun kuşum. Hoş gelmişsin eyvallah. Aa, deliği kötü kokuyor, ondan kaynaklanabilecek her şeyi görmezden gelmeye karar verdik. Aynen öyle amına koyayım. Şimdi dışarı Timi babayı bir gönderelim. Boy Scout'u verelim eline. Ama ama nereye gönderelim? Seni şöyle şehrin merkezine yollayalım. Gaz masken yok, inşallah paramparça olmazsın ama Timi adamdır. Gelir oğlum. Timi geber oğlum, hayır. Geber yok, hayatta kalıyoruz. Artı kırk beş gün, sonra da bir yeni bet. Erzakları paylaştırma zamanı değil. beşinci günde sularını içecekler. Sabırlı olalım. Mary Jane karakterinin doğum günü e, iki hafta önce sanıyorduk. Meğer bir günmüş. Ona şöyle minik bir sığınakta mahsur kalmış genç bir hanımefendiye yakışır bir şey bulsak mı? Yok abicim, yok. Sahte ateş suyu bu ya.
Şimdi sulamak lazım bunları. Bunları bir sulayalım. Hepsini bir sula. İki gün sonra yemek yiyecekler. İnşallah Timmy de gelir. Sığınağın köşesinden bir şeyin bizi dikizlediğini hissettik. Galiba bir fare bu. En azından bir fareye benziyor. Hem de oldukça iyi beslenen bir fare gibi. Bu konuda bir şey yapmaya karar verdik. Daha açıkça ifade etmek gerekirse ya o ya da biz. Al baltayı sik Ted Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Neyi yanlış yaptım ya? Neyi yanlış yaptım oğlum? Su verdik işte. Su verdik abicim. Test skill'e baltayla. Let's go. Sanki Timmy'yi susuz yolladık biz be. O biraz kötü oldu amına koyayım ama olsun. Olur gibi. Herkesin bak keyfi keka güzel. Yo, şeyi on günde bir mi veriyorduk yemeği chat? Neyse abi, Allah büyüktür. Timmy de gelir inşallah. Bu nükleer sığınağı kim tasarladıysa dahiymiş ama borudan damlayan yeşil şey de planın bir parçası mıydı emin değiliz. Yanımızda getirdiğimiz şeylere buna bir müdahalede bulunmamız gerekiyor galiba. Yanımızda getirdiğimiz şeylerle. Siktir et amına koyayım. Devam. Devam. Penis mutlu. Geldi mi adam? Ananın amı oldu be. Daha gün yedi yahu. Gün yedi ya. Babagül kurban olayım, tek zara altı bin attım. Kanka hale bak amına koyayım. Mutant oldu karı ya. Oğlum bu her şeyi yiyecek ki. Çok event geldi bir haftada ya. Of. Neyse yemek verelim biraz. Gitmese bari. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı ama açıp dışarı baktığımızda sadece kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Yok, kedi medi olmaz. Peki ne yapayım? Hoş geldin kuşum. Kesene bereket. Geldi adam, geldi adam. Geldi. Ne getirdin amına koyayım? Tamam. Bir su bir çorba. Timi. Timi. Oğlum. Neyse kimseye bir şey vermiyoruz. Kızı yollayacağım abi dışarı. Bu damlama sesi de neyin nesi? Ayrıca duvarlar neden bu? Oğlum bu ne? Beddua mı ettiniz arkadaşlar? Radyoyu kurtaralım. Sel basıyor. Şey gidecek, yapacak bir şey yok. Timi ölmez ya. Kızı, kızı göndereceğim dışarı. Kaybettik şeyi. Kızı göndereceğim. Şimdi bir şeye ihtiyaç var mı arkadaşlar? Su kaybı yaşıyor, su kaybı yaşıyor. Açlıktan ölmek üzere. Ee, Reis'i doyuralım. Su kaybı içinde bir gün bekleyelim. Ee, Mary Jane'imiz aç mı? Hiçbir şey yok maşallah. Zaten gidiyor kendisi. Hadi bakalım. Adios reis. Hiçbir şey veremiyoruz bu barzoya. Tamam.
Gelir inşallah. Gelmese de olur gibi. İyi miyiz şimdi? Güzel miyiz? Su kaybı yaşamayalım. Su kaybı yaşamayalım. Hadi bakalım. Gerçekten özlediğimiz bir kişi var. O da büyük amca Terry. Eskiden kaplumbağalar, filler, büyücüler hakkında muhteşem hikayeler anlatırdı. Bu hikayelerden birini tekrar dinlemek çok rahatlatıcı olurdu. Ama bizde onun bir fotoğrafı bile yok. Sadece anılar. E ananı sikeyim, bu kitapla ne yapacağız? E hadi yapalım ne yapıyorsak.
Dışında doğuyorsun, ölmeyin.
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor baylar. Aç, aç. Dolores tam. Keyfi keka. Dolores mutlu. Tamam, aç işini çözeriz. Şu kapı olayı ne? Dışarıdan sesler duyduğumuzda domates çorbasından farklı ilk yemeğimiz hakkında konuşuyorduk. Seslerin yırtık pırtık kıyafetleri olan küçük bir grup felaketzededen geldiğini anladık. İçler acısı halleri vardı. Ve bizden yardım istediklerinde buna şaşırmadık. E tabi. Bizden imkanımız dahilinde bir şeyler istiyorlardı. Su, yemek veya tıbbi malzeme. Yemek verebiliriz. Yemeğimiz çok. Bunun kurtarırlar abi. Ben buranın yerlisi değil miyim ya? Şimdi ne durumdayız her şeyden önce? Aç, aç, aç. Bir sıkıntı yok. Devam. Dolores uzun süredir bir şey yemedi. Önemsiz. Bizi korkunç durumdan kurtarabilecek biri varsa o da devletimizdir. Onları acımasızca eleştirebilirsin ama bu seni sadece bir muhalif veya komünist yapar. Biz iyi yurttaşlarız. Vergimizi düzenli olarak ödedik. O yüzden Sam amcanın bizi kurtarmaya geleceğinden eminiz. E bir keresinde şey olmuştu. O hariç de neyse. Devlet görevlileri geliyorlar ve gözümüz kulağımız onlardan gelecek bir işarette olmalı kardeşim ya. Sahte ateş suyu vermişler ya. Vardır devletin bir bildiği. Aynen öyle. Bizde de örgüt oluyor abi. Şimdi açlıktan ölmek üzere yeni geldi. Bir gün bekler bence. Steve Alaska, Eternal Türk. Hoş geldiniz. Kesenize bereket abi. Baylar küfür yok. Ee, bir gün bekletiyoruz. Mutant kemirgenler kaynaklarımıza saldırıyorlar. Kesin tez vurula. Tez vurula kafaları. Bir de gelse bizim kız. Geldi. Adam geldi. Ne getirdi? Spider-Man. İki su geldi. Güzel. Bu mutantı yollayalım paso amına koyayım. Mertoviç hoş gelmişsin kuşum. Şimdi su kaybı yaşanıyor. Su kaybı yaşanıyor. Açız ama yemek günü geldi. Herkese bir yemeğini verelim her şeyden önce abi. Ee, su kaybını da yarın veriyoruz. Hadi bakalım. Tekrar Mary Jane'i de göndereceğiz. Radyodan da devletimizi dinleyelim. Biz vergimizi verdik. Wack oh my god. Hoş geldin yavrum. Ölen mi var? Ölen olmasın.
Ölen yok. Güzel. Dolores mutlu. Su kaybı yaşanıyor. Ee, hemen herkesin suyunu çözelim. Bu kızın suya ihtiyacı var mı? Aç sadece. Daha yeni yedi amına koyayım ya. Tamam, suyu verdik. Kız dışarı gidiyor. Haydi bakalım git gel koçum. Su gibi git gel. Gün on altı. Akıyoruz. Utkuz hoş geldin. Timi Allah'ına kavuşuyor yakında galiba. Kız yemek getirmeyecek değil mi hiç? Öyle bir sıkıntımız var ya. Atom bombası düştükten bu kadar kısa süre sonra birinin telefonda bizi aramasını beklemiyorduk. Alamazsın kardeşim Müslümanın elinden.
Çakmak verin.
Camı niye kapatalım? Çok mu ses yapıyor? E biraz uyar. Uyar abi. Abi boğulmayalım, camı kapatıp. Al. Artemistri hoş geldin yavrum. Dışarı hanım gitsin, şu telefonu bir açsın.
Nasıl açıyorum? Karıştırırsa açıyorum.
on yedinci gün.
Son saniye.
Derdimiz var mı? Yok. <clears throat> Devam. Event var mı? Minik bir sığınağın içinde mahsur kaldık ve kaynaklarımız çok sınırlı. Eğer hayatta kalmak istiyorsak bazı vahim kararlar almamız gerekiyor. Bak hele bak.
Ne, sen geldin mi?
Yakınlarda bölgedeki huzursuz evinin, pardon huzursuz değil, huzur evinin harabeleri arasında gizlenen yaşlı insanlardan oluşan bir grup var. Onlar da bazı kaynakların olabileceğini düşünüyoruz. Bizim onlara daha çok ihtiyacımız olduğuna da inanıyoruz amına koyayım. İnsanın kendi ailesinin iyiliği dünyadaki en önemli şeydir değil mi? Huzursuz evi amına koyayım. Peki siz beni niye böyle Allah'a kavuşmuş bir şekilde görüyorsunuz? Sadece kafam. Bacağım amına koyayım. Ne diyorsunuz? Piçi soymayalım oğlum. Çok erken ya. Çok erken. Çok. Çok erken. Sahte ateş suyu bu. Piçi soymadım arkadaşlar. Lazım değil. Şerefimize namusumuza gidiyoruz Allah'a şükür. Ne oldu? Lahit kapağı açtık amına koyayım. Açlıktan ölmek üzere. Hayır ya. Daha var oğlum. Sık dişini yavrum. Daha üç gün var ya. Neyse o bir gün daha dayansın. Su ve yemek günleri geliyor Allah'a şükür. Bu ses de ne olamaz. Bir şey veya biri altımızda. Bu sesin kaynağını kesinlikle kontrol etmeliyiz. Köşedeki şu iniş deliğini kullanmaya ne dersin? Al hadi fenerle gidelim.
Yok. Yani ben, ben onu ilk ekledim. Neden ekledin ya?
Adamı kestiler amına koyayım. Abi şu çocuğu önce bir e, yemekleyelim. E, susuzluğunu da yarın çözeriz.
Şey yap. Lol okey.
Açlıktan ölmek üzere bu da ya. Bir gün dayanır. Cebindeki şu parlayan şey nedir Timi? Olamaz. Mutant karıncalar. <laughs> Tabii başımıza ne gelmedi ki amına koyayım. Her gün bir event. Dehşet verici küçük alt çeneleri yüzünden Dolores neredeyse kalp krizi geçiriyordu. Onların gitmesini istiyor ama Timi onlarla bir atomik karınca çiftliği kuracağını söylüyor. Birinin dediği olacak ama kimin?
Kimin? Pink ve Fang. Bence, bence Timmy. Bence Timmy. Zekçim eyvallah. Tek tokat Necmi. Hoş geldiniz. Timmy abi. Bu çocuğu üzmeyin amına koyayım. Abi bizim mutant vardı ya. Bizim mutant vardı baba. O nerede? Gönderdik ama Timmy kaynak sulamızı tehlikeye atma pahasına bile olsa atomik karınca çiftliğini tutmak için izin aldı. Küçük mutantlar etrafa dağılıp bir çorba konservesinin tamamını yiyip bitirdiler. Ve karanlığında kaçtılar. Gece karanlığında da kaçtılar. Biraz rahatladık, bizi de yiyebilirlerdi. Ananı sikeyim be Timmy ya. Neyse. E, açlıktan ölmek üzere, açlıktan ölmek üzere. Biz bugün bir şöyle yapalım. Burayı içir, bu herkese su ver. Yarın da yemek vereceğiz. Mantarları bugüne kadar çok sevmezdik ama artık duvarların birinde bir mantar kolonisi yaşamaya başlayınca bağ- bağlılıklarımızı değiştirdik. Artık mantar hastasıyız. Bunları yesek mi? Yiyin abi, yemek yok. Bizim bir kız vardı ya. Nerede ya? Yaralı. Mantar da of yaradı galiba be. Çok lezzetliydiler ama sadece karanlıkta parladıkları için biraz endişeliyiz ve biz de parlamaya başladık. Nasıl yani ya? Sahte ateş suyu bu ya. Violantes hoş geldin yavrum. Şifa geldi neyse. Öldü mü abi bu? Ölmüş mü amına koyayım? Tekrar ordu yayınını yakalamayı başardık. Bu sefer hava karardıktan sonra bir el feneriyle dışarı çıkmamızı ve uçağa sinyal göndermemizi istiyorlar. Yükle. Gel artık be gönlümün şeyi. Sikiyim ya. Thorstein Gazi hoş geldin kuşum. Eyvallah. Her şey yolunda gidiyordu ama sonra el feneri çalışmamaya başladı. Tam uçağın uzaktan gelen motor sesini duyduğumuzda onu düzeltmeyi başardığımız için şanslıyız. Laga luga yapmayın ya. Üstü başı kir içinde bir tüccar omzunda aynı derecede pis bir çantayla bugün bizi ziyaret etti. Bize basit, tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Sadece bir çorba konservesi karşılığında çanta ile içindeki her şey bizim olacaktı. Ama çantanın içinde ne olduğunu göremezdik ve gizemli çantayı incelemeye her çalıştığımızda tüccar bize kızgın kızgın baktı. Anlaşmayı kabul etsek mi kardeşim? Ben buranın yerlisi değil miyim ya? Yemek yok, veremem abi. Veremem. Geldi. O